Evet sayın seyirciler, bugün Hamdin Ataş'la <laughs> beraberiz.
Ne?
Hamdin Bey merhabalar.
Merhaba canım, hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Bu korona hakkında neler düşünüyorsunuz Hamdin Bey?
Korona hakkından hiçbir şey düşünmüyorum.
Neden Hamdin Bey?
Korona hakkında ben böyle düşünüyorum. Bak, millet kendi kendine dikkatli olsun. O efendime söyleyeyim, korona virüs burada zaten yoktur.
Evet.
Gelen gider, bak burası İstanbul değildir, Ankara değildir. Bu kalabalık yerlerde koronavirüs vardır. Koronavirüs Çin'den gelmiştir. Çin'den gelmiştir. O koronavirüs vakası vardır, bilmem ne vardır. Öyle bir şey yoktur. Öyle bir şey yoktur.
Bu evet.
Bu küresel içindir. Küresel için iyidir. Ama zaten bak küresel için iyidir. Ben biliyorum. Ekonomi biraz düşüyor. Millet kusura bakmasın. Ekonomi düşüyor düşüyor. Ne yapacağız? Düşüyor.
Evet. Hamdi Bey, bu
Ya düşüyor. Millet biraz kendine baksın. Nedir ama biraz kuru ekmek yesin, biraz yoğurt yesin, ne olacak? O kadar.
virüsün bir oyun olduğunu söylüyor Hamdi Bey. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Gerçekten de bir oyun mu sizce?
Oyun da olabilir. Oyun değildir. Oyun olabilir, oyun da değildir.
Peki neden?
Küresel için iyidir oğlum.
Küresel ısınma için mi?
İyidir.
Dünyanın ömrü daha çok uzasın diye mi?
Tamam, bir ay daha uzatsın. İyidir.
Peki hava kirliliği için iyi mi?
Sayın Cumhurbaşkanı uzatsın. Ben onun yerinde olsaydım uzatacağım ben.
Evet.
Ha, bayrama kadar uzatacağım ben. Ne zaten Ramazan gelmiş, uzatsın.
Peki günde her gün bir 2000, yaklaşık 2000 insan ölüyor. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya zaten Türkiye genelinde 80 milyon 90 milyon nüfusu vardır. Türkiye genelinde zaten 200 insan ölüyor.
Evet.
200, 500 insan meydana da geliyor. Ben onu söylüyorum bak. Sayın Bakanım öyle söylüyor.
Peki <laughs> Hamdi Bey, bu Taşlık köyüne gelenler hakkında neler düşünüyorsunuz? Hani bu İzmir'den gelenler, Adana'dan gelenler.
O pezevenkler gelmesin. Gelmesin. Sakın bir yerde gelmesin. Herkes kendi yerinde kalsın, o kadar basittir.
Peki bu virüs ne zaman bitecek?
Bitecek, bitecek. İnşallah bitecek. Sokağa çıkmayın. Biraz normal olsun. Kendi kendine baksınlar. Bitecek. İnşallah bitecek.
Yani bu konuda ümitlisiniz.
Ümitliyim tabii, ümitliyim. Bak. Bak Aziz Özürlüdür bak. Ha, Aziz gel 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 oğlum gel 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 gel. Ha, bu özürlüdür. Ha, Cumhurbaşkanı bunun maaşını veriyor bak. Ha.
<laughs>
Maaşını veriyor. Bu özürlüdür. Bunda virüs yoktur.
Evet.
Nedir? Temizlik içindir. Temizdir.
Peki bu köye virüs gelebilir mi sizce Hamdin Bey?
Gelmez. Hiç gelmez.
Ama insandan insana bulaşıyor Hamdin Bey.
Buraya gelirse hiçbir kişi Türkiye'de kalmıyor. Eğer buraya gelirse var ya, hiçbir tane Türkiye'de kalmayacak. Burası bu köye gelirse, bu bölgeye gelirse hiçbir şey Türkiye'de kalmayacak.
Her yere yayılacak.
Hiçbir tane.
Ama buranın nüfusu az Hamdin Bey. Peki nasıl yayılacak bu bütün ülke?
Yayılamaz ki.
Hiçbir yerde gelmezse virüs ya, kesinlikle buraya gelmez.
Peki son
Giriş çıkış olmasa gelmez. O kadar.
Son cümlelerinizi alalım Hamdin Bey. Son olarak ne demek istersiniz? Bütün halka, bütün ülkeye ne demek istersiniz?
İnşallah saygı ve selamlarım vardır. O herkese iyi akşamlar diyorum.
Bir de
Mutluluklar diyorum. O fakat o sayın başkanlarıma da selamlarım var. Fakat virüs bitecek virüs.
Bitecek.
Ha, bitecek. İnşallah ya, bir hafta sonra ay başına kadar bitecek inşallah.
Tedbirlerini nasıl alsınlar Hamdin Bey? Son olarak şunu sormak istiyorum.
Ya
Evde kalsınlar mı? Ne yapsınlar?
Evde kalsın yani sokağa fazla çıkmasın. Bir hafta sonra, 10 gün sonra bitecek inşallah bitecek. Çünkü hava kirlisi bitmiş ha baksana. Bitmiş, küresel bitmiş.
Evet. Peki Hamdin Bey, röportajınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet, tamam, sağ ol, teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Selam göndermek istediğiniz kişiler var mı?
Vardır. Hepinize selam ediyorum. O kadar basittir.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere Hamdin Bey.
Yine.